Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte hayalet karakterini yapacağız. Hayalet karakterini kısaca anlatmam gerekirse semavi sınıf silahlarda artı 10 hasar sağlar. Bu genelde hayalet eşyalar, bazı istisnalar da var tabii ki de bir önceki video denemelerimde gördüğüm kadarıyla. Ama nadir. Artı 30 ile kaçırma ile başlıyoruz. Ve kaçırmamız maksimum 90 seviye olabiliyor. Bunlar çok güzel şeyler. Ama birisi oyun başında güçsüz kalmamız için, bir oyun sonunda güçsüz kalmamız için. Çünkü eksi 100 zırh ile başlıyoruz. Bu da ne demek? İlk katı hasar yiyeceğiz. Mesela ben bir önceki videolarımdan birisinde 50 hasar yedim boss'tan. 50. Yani 50 de değil, 51 yani. Nefret ediyorum. Aa dur, silahımızın da kendisine özel bir gücü var. Eğer bu silahlar öldürdüğümüz her bir düşman, 20 düşman için bir tane saldırı hızı kazanıyoruz. Ama diyelim ki 6 tane silahımız var. Hepsiyle toplam 20 tane öldürdüğümüzde değil. Her biriyle şahsi olarak 20 tane öldürdüğümüzde kazanıyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bu silah her birinin, şu anda ilk silahımız değil de ikinci, üçüncü silahlarımızda bize kaçırma ve zırh, kaçırma kazandıracak ama zırh kaybettirecek. Tamam, güzel, iyi gidiyoruz. Şimdi bu karakterde olabildiğince agresif oynamamız lazım. Çünkü karakter ölmeye yakın bir karakter. Maksimum sağlık alalım. Daha uzaktaki eşyaları alabilirim. Şimdi kral videosu şey olmuş. Son kısımları silinmiş nedense. Tekrar çekmedim. Çünkü bence mantığını anlatabilmişimdir. O yüzden bence çekmeye gerek yok. Zaten kazanmıştım. Hayır. Oho, başlasın mesela. Bir tane daha şey al. Şunu al. Tamam ya, gerek yok. Tamam ya, biraz bekleyelim yerimizde. Ha, şimdi <laughs> anlık yerimde bıraktım. Şimdi bu karakter için en güzel şey can yenileme mi, can çalma mı? Bence can çalma daha iyi. Çünkü bu silah zaten alan hasarı vuruyor. Yakın menzil ve saldırı hızı veriyor bize. Yani bunlar zaten can çalma almamız için başlı başına bir sebep. Ama şöyle bir şey var. Bunun kimseye göstermediği bir gizli bir özelliği daha var silahın. Kendisine özel bir ekstra 4 tane can çalması var. Yani bize göstermeyen bir tane daha can çalması var. Bu yüzden bu silahı almak bence kat kat can çalma kasmak daha mantıklı. Şundan al. 54. Tamam, şunu al. Güzel. Şimdi Güzel, iyi gidiyoruz. Bu elde aslında 5 level olabiliriz. Şey yani ekstradan bir level, hatta dur 6 level olabiliriz yani. Çünkü fazla düşman geliyor. Çoğu da güçsüz. Ama ölebiliyoruz da. Şu var ya, şunlar olmasa 6 level olurdum da. Bunlar yüzünden olamıyorum. Ya siz niye varsınız? Bütün şeyi bozdunuz. İşi. Tamam, şunlardan bir tanesini birleştir. Ve şunu al. Ve 72. Mükemmel. Şimdi bu karakterde zırhı sıfırlamayı düşünebilirsiniz ama işe yaramıyor. Cidden de işe yaramıyor. Aa, 5. level şey. Burada da ekstradan bir level alabiliriz. Yani 7. levele ulaşabiliriz. Dur hızlıca. Tamam, 7. level olur muyuz? Oluruz oluruz. Bir tane video denemem çok kötü şekilde gitti ya, ben sinir oldum. Yani neyse, boş ver. Şimdi hızlıca şunları alak. Hayır, birazcık daha lütfen. Hayır. Neyse, bir sonraki el büyük ihtimal oluruz. Maksimum sağlık yüksek geldiği için aldım yani. Çok iyiydi. Tamam, çok iyi. Tamam, mükemmel geldi. Tamam, şimdi hızlıca level atlamanın ilk temellerini atalım. Şimdi dur. Yani bir sonraki el çok önemli. Çünkü etrafta dolaşmamız gerekecek. Sadece yumurtalar çıkacak ya. Nefret ediyorum yumurtalardan. Şimdi sırf videoyu durdurduğunuz için oyunda ölebilir misiniz? Öldüm. Yani durdurduğum için mi öldüm? Yani çok nefret et. Çok sinir bozucu bir şey. Hadi. İyi, güzel. İyi gidiyoruz. Tamam, güzel. İyi gittik. Maksimum sağlık. Maksimum sağlık artıyor yani. Ben ne yapabilirim? Şansımızı arttıralım. Çünkü nedeni şu. Daha iyi eşyalar gelsin. Mesela 10 arttırdık değil mi? Mesela mayın geldi. Şans geldi. Şu bile geldi yani. Keçi kafatası. Daha fazla hasar vereceğiz o keçi kafatası sayesinde. Ama dur, daha almadık.
Tamam, güzel. Hayır. Etrafta dolaşmayı unuttuk. Ben ikinizi de yok ederim burada. Burada az vurmuyorlar yani, söyleyeyim ben size. Çok fazla vuruyorlar. Ölmüyorlar ki. O öldü mü? Mayın öldü. Ama Mayın ölmemiş. Ben unuttum ya. Vay, unutmasaydım hepinizi nasıl yok ediyordum. Yani sizi yumurtadan çıkartmazdım ben. Ha, onu unuttum ya. Ya yiyorsa sen çık ya. Bütün keyfim bozuldu. Yani ölüyorduk az kalsın. O yüzden bozuldu. Bir tane daha iki seviye şey alırsak sıkıntı çözülür. Şunlardan bir tanesini birleştir. Şuradan al. Mis gibi. Tamam, güzel. Bu arada level atladıkça kaçınmamız da artmıyor. Yani kaç tane olduğuna bağlı. Leveline göre değil. <coughs> Yani bu yüzden levelini arttırayım da daha fazla şey alayım diye bir mantık yok maalesef. Kaçınma. Şimdi bence bu karakter ortalamanın bir tık üstünde bir karakter ya. Yani ne bileyim. Oyun başında güçsüz, oyun sonunda oynaması zor. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Zor bir karakter. Arkamdaki şahıs var ya. Sal beni artık. Öldün yani, mutlu musun? Ha, öldün. Ya bilerek ölüme mi koşuyorsunuz ya? Manyak mısınız? Dur ben alırım sizi rahatça. Tamam, güzel. Yok. Zırhımız bayağı düşmüş ama. Eşya. Bunu alalım. Hızımız artıyor. Güzel. İyi gidiyoruz. Ve 9. yer çok güzel bir yer. Hem fazlasıyla level alabileceğimiz bir yer. Hem de taşlarımız bize bolca saldırı hızı kazandıracak. Hadi güzel, iyi gidiyoruz. Tamam. Hadi. Tamam, şu ağacı kır. İçinden ne çıktı? Meyve. Ya, evet. Ne diyeyim ben? Tamam, iyi. Biz kaç saldırı hızı kazandık acaba? Bunu derken bile kazandık yani.
Tamam, güzel. Bayağı bir şeyde şey ya. Yani parçacık topladık. Can çalmalıyım. Maksimum sağlık. Ama mesela bak ha geldi. Çok işte böyle bir şey geldi. Adrenalin eşyası. Dünyanın şeyi yani bu karakter için en önemli eşya. Bunu gördüğünüz an almanız gerekiyor. Ha, özellikle şu 5 kaçınma ve bu şey yani çok önemli değil. Düşmandan kaçınma yaparak kurtulduğunuzda size şey veriyor. %50 şansla 5 can veriyor. Benim canım kaç? Ay, şey hasarım. Hasarım eksilerde. Ben biraz onu yükselteyim biraz. Sonra. Tamam, güzel. Şu ağaçtan ne çıktı? Meyve. Tamam, güzel. İyi gidiyoruz. 10. elde bosslar kaçıncı el geliyor derken ölmeyelim. Çünkü yaşadım yani. O derece korkuyorum artık. Tekrar yaşarsam çünkü büyük ihtimal video çekmeyi falan bırakırım. Hadi. Daha bir tane daha video çekeceğiz. Bayağı bir şey aldık ha. 300 falan. Yok. Kaçınma alalım. Hayır. Arttı. Unuttum anlık şey aldığımızı. Şansımız kaç? Düşmüş bayağı. Ama şey yani. Daha iyi şeyler gelir mi? Can çalma. Tamam. Şey yani. Daha iyi bir şey yoktu. Tamam. Güzel. İyi gidiyoruz. Canımız azaldıkça buraya geliyoruz artık. Ve bu galiba özel el mi? Yok, bir önceki el özel elmiş. Büyük ihtimal daha fazla rakip geliyordu. Çünkü boss görmedik yani, kör değilsek. Oyun artık bana acıdı, boss vermemeye başladı. Ne zamandır video çekmeye çalışıyorum. Bu ne? Arka taraf ana baba günü.
Şimdi adrenalin eşyası var ya, ne kadar güzel bir eşya. Tam güzel. Şunu kır. Şöyle kaç. Şöyle biraz öldür. Mükemmelim. Adrenalin eşyası işte bu yüzden çok güzel bir eşya. Maksimum sağlığımızı arttırak çünkü şey yani. Daha hızlıca ölmeyek. Şunu kitle. Fasulye öğretmeni şey yapmak isterdim de yok. Yani oyun başında değiliz maalesef. Daha fazla hasar vuruyor aldığımız eşyalar sayesinde. Hadi. Şimdi bu karakterde ilk yapmanız gereken iş şu. Kaçınmasını fulllemek. Ondan sonra diğerlerini almaya başlayın. Ama şey yani. Mesela kaçınmayı fullerken şey daha fazla para harcamak istemiyorsanız şey alabilirsiniz. Maksimum sağlık veya can çalma. Hadi. Tamam, iyi gidiyoruz. Alırız biz böyle. Tam mükemmel. Ölmedik. Bu arada büyük ihtimal hasar yemişizdir de şey adrenalin sayesinde hayattayız be. Size öyle diyeyim ben. Şunu al. Alsam mı almasam mı? Almayayım ya. Gerek yok. 13. el. Bir sonraki el özel el. Şimdi bu el gıcık bir el çünkü fazlasıyla şu zırhlılardan geliyor. Ha, bir de ahtapotlar da geliyor, o da var. Şimdi iyi gidiyoruz. Böyle devam diyecektim ki ölüyorduk. Bir şey fark ettim. Umarım şey yani. Galiba ışınlar bize vurma şansı daha mı yüksek? Yani ne bileyim. Genelde hasarı ben ışınlardan yiyorum. Veya ne bileyim şansa bana denk geliyordur. O yüzden bu bilgiyi şey yani duymamış gibi yapabilirsiniz. Bir tane daha saldırı hızı kazandık. Şimdi can çalmamız tamam, güzel.
Ya can çalma ya da maksimum sağlık gelmesi lazım. Sadece bu ikisinden birisini alırım. Tamam. Maksimum sağlık geldi. Şimdi şey can çalmamız 8. Çok iyi mi bilemem. Yani kişiden kişiye göre değişir ve nefret ediyorum şu. Ya yürü gidin ya, ölmek için geliyorsunuz. Ya biliyorlar nefret ettiğimi. Heh. Dibimde doğuyor yani. Ne yapıyorsun oyun? Nefret ediyorum senden oyun. Nefret. Mayınlar şunu patlatın Allah rızası için ya. Yani başka bir işe yaramıyorsunuz zaten. Yani şu küçükleri patlatın, ben başka bir şey istemiyorum sizden. Bir de daha fazla rakip gelsin ama başka yani daha ne olsun. Hı? Tamam iyi. Tamam iyi. Yani %50 olasılıkla olması bir tık kötü olmuş yani. Bir tek o adrenalin kötü yanı ama ondan sonra bence iyi bir şey. Çünkü şey yani bayağı bir yardımcı oluyor. Yakın menzil. Yok ya. Aha. Çok güzel bir şey aldım. Mükemmel bir eşya. Nerede? Aşağıda. Bu ne demek biliyor musunuz mu? Bu küçükleri öldürebiliriz artık. Şimdi onlar bir mayına bassa yok olacaklar. İzleyin. Veya şey ya, mayına basmalarına gerek yok. Tekrar o bölgeye gitsinler veya bana küçük bir yaklaşsınlar, anında ölecekler. Hadi. Ben maksimum sağlığımı ciddi anlamda arttırmam lazım çünkü korkuyorum yani. Nefret ediyorum. İntikam, intikam, intikam. Hızlıca can çaldım orada, gördünüz mü? İnanılmaz bir can çalmam var. Tamam, iyi, iyi, güzel. Umarım şey güzel olurdu ya. Adayın eşyası işe yaradığında böyle artı 5 yazsa iyi olurdu. Tamam, iyi. Tamam şey ya, çok fazla parça birikti de. İyi yanından düşünelim. İyi yanı yok.
Can çalma. Bunların ikisini alırız sonra. Bu arada biz gayet iyi gidiyoruz. Ve saldırı hızımız 125. Mükemmel. Heh, dur dur dur, sizi öldüreceğim ya siz. Hayırdır yani, adamlara güç veriyorsunuz falan. Abi, şey yani bayağı bir canları da var yani, söyleyeyim ben size. Az canları da yok, bayağı bir var. Diyecektim ki biz bayağı bir hasar yiyoruz. Ben cidden anlamda maksimum sağlığımı arttırmam lazım. <laughs> Daha demin ölüyorduk nasıl olduğunu bilmeden. Yani ölüyordum ama nasıl bilmiyorum. Ya bak ölmüyorlar ki. Adamlar hasar bakımından da güç veriyor adam. Yani daha ne yapsın? Umarım bir sonraki her şey gıcık en nefret ettiğim boss'u vermez. Yani verirse büyük ihtimal öldük. Çünkü abartı bir şey. Nefret ediyorum. Neyse. Beterin beteri vardır da. Şimdi bunu alsak mı? Zaten can yenileme kullanmıyoruz yani. Can yenilememiz de yok. Hem tamam, güzel, iyi gidiyoruz. Tamam, çok iyiyiz. Bu arada fazla şey yapsam da ha tamam. Bu ikinci eline ikinci fazına geçmediği sürece idare eder. İkinci faza geçtiği anda nefret edeceğim. Çünkü ya bizi görmeden dash atıyor adam. Yani beni görmüyor. Benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Aa, hayır, o şeylere vurmadım. O vazlere. Ama şimdi vuracağım değil mi? O hala vuramadım. Heh, vurdum ama şimdi. Ha bak beni görmüyorsun. Benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Ben canımı attırayım lütfen. Yani bu arada şey söylemiş miydim hatırlamıyorum da. Söylemediysem söyleyeyim. Bu silahın kendisine özel cidden şeyi var. Can çalması var. %4. Bu bence bu gayet güzel bir şey. Ama o başlangıç ekranında göstermiyor. Görme, hatta şu anda gözüküyor mudur? He bak can çalma artı 13. Aa doğru. Yok şey o şeyi gösteriyor. Şu bizimkini gösteriyor. Üf.
Bu bize ekstradan can çalma veriyor da yani. Göstermiyor hiçbir yerde. Ama veriyor yani, ondan eminim. Mükemmeliz. Mükemmeliz, mükemmeliz. Canımı 100 yapsam iyi olabilir. Hayır. Ne kadar saçma sapan bir el. Hem güç verin hem de kaçın. Bunlar bu elde ne kadar gıcıkmış. Yeni fark ediyorum. Bu ne hız? Şimşek McQueen'le şey yaparlar, yarışırlar. Hatta yenerler. Arkamdaki şahıslar alev sıkabilir misin? Eyvallah. Yanarak öldünüz değil mi çoğunuz? Evet, teşekkürler. Ama kaçınma sayesinde kurtulduk var ya. Şu ana kadar ölmüştük kaçınma olmasa. Çünkü şey ya, eksi 100'dür. Yani. Hayır. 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 Ha, öldüm zannettim. Çok korktum, çok korktum, çok korktum. <sighs> Nefes almam lazım. Maksimum sağlık. 19. ele geliyoruz. Hızım... Ha, bunu almasam da olur ya. Bir sonraki el boss var. Yani iki tane boss var hem de. Ben level atlamam lazım. Lütfen. Yani bana level atlayacak bir şey. Yani fazla fazla düşman verin. Ama şey yani güçsüz olanlardan. Güçlü olanlar hem öldürmesi zor hem az veriyorlar. Yani ne bileyim. Gereksiz. Yani şu güçsüzlere göre fazla veriyorlar da yani değmez. Hem küçükler hem tek yiyor hem şey yani bir sürü var. Yani mükemmel, harika. 19. Dur. Ben susacağım. Hayır. Ben bunu yayınlarım ya. Neyse, karakter mantığını anlamışsınızdır. Ben bunu video arkası yaparım. Yani asıl olay şey kaçırma kasmanız ve şu eşya. Bu eşya varsa çok iyi. Mesela ben şu ana kadar yaşamamın sebebi bu adrenalin eşyası. Yani bunların hiçbiri olmazsa bu adrenalin eşyası yine beni kurtarır. O derece güzel bir eşya. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.